Dört tane temel türev araçtan konuşacağız. Neden ikisini aynı kefeye koyuyor ilk önce Futures'la Forward'ı onu söyleyeyim. İkisinin tanımında da herhangi bir varlığı, malı, endeksi, dövizi, faizi ileriki bir tarihte alma ya da satma yükümlülüğü doğuran sözleşmelere vadeli işlem sözleşmesi deniyor. O yüzden aynı ünitede işliyor kitabınız. Peki farkı ne? Futures dediğimiz vadeli işlemler organize piyasada işlem görüyor sadece. Yani borsa hikayesi var Futures'ta. Vadeli işlem sözleşmelerinde ise O T C var. Yani tezgah üstü var. Bitti. Hatta anlatacağız. Mesela kaldıraçı hesaplama sorusu da çıkabilir bize. Onu da göstereceğim. Sorularımın içerisinde var. iki numara yanlış. üç. Ödeme ve teslimatın işlem yapılan günde ya da çok kısa süre içinde yapıldığı işlemlere nakit işlem denir diyor. Bir önden göstermiş olayım. Aynı soruyu vadeli işlem sözleşmeleri yani futures'ları anlatırken bir daha bakıyor, görüyor olacağız söz. Özet yaparsak, türev piyasalar belli bir finansal ürünleri dayanak varlık olarak geliştirilmiş piyasalardır. En önemli kelime bu. Kuzey Amerika türev ürün işlemlerinde en yoğun dünyada kullanılan ülkedir.